Evet Ayvat arkadaşlar. Cümleten selamünaleyküm.
Motor sürmek rüzgarla dans etmektir.
Motor sürmek
terapidir.
Motor sürmek
iki boyutta uçmaktır.
Motor sürmek
asfaltta yüzmektir.
Motor sürmek
uzaklaşmak.
Motor sürmek
sorumluluktur.
Motor sürmek yan arabadaki çocuklara nanik yapmak.
Yaşlı teyzenin karşıdan karşıya geçişini izlemektir.
Motor sürmek isyandır.
Motor sürmek yolda binlerce dostunun olduğunu bilmektir.
Motor sürmek sınırlarla dalga geçmektir.
Motor sürmek nefes aldığını hissetmektir.
Motor sürmek çevreciliğin en doğal halidir.
Motor sürmek özgürlüktür.
Motor sürmek hastalıktır.
Motor sürmek dünyada uzaya çıkmaktır.
Motor sürmek bitmeyen bir aşktır.